Arkadaşlar, bunun gözünde bir şey var. Bunun gözü abi, gözüne bakın. Bunun gözü iltihaplanmış. Buna biz hemen bir hap atalım gözüne. Sulanıyor çünkü. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Müsevitlerimiz büyüdü. Babası yem veriyor, hala yem veriyor. Gerçi kendileri de biraz yem yiyorlar. Dedim bugün pazar arkadaşlar. İşten şu an yeni geldim. Dışarıda oturuyordum. Dedim kuşları dedim bir uçurayım. Ama dışarıda korkumdan uçuramadım. Şimdi arkadaşlar gelin isterseniz bu videomuzu sırf yavru kuşlarımıza isterseniz ayıralım. İçeride yumurtalar var. Yavru, yeni çıkan yavrular var. Arkadaşlar isterseniz gelin bir bakalım. Biraz şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Fazla içeriye yaklaşmak istemiyorum. Çünkü rahatsız oluyorlar. O zaman da yatmıyorlar. Görüyorsunuz orada bir tane göğen akşımız var aşağıda. Yatıyor. Onun üstünde buludu şarabı var ama daha hala yumurtlamadı. Çünkü onların yumurtasını attım. Tutmamıştı. Olmamış yani. Ondan sonra şurada kara nakşımızın yavrusu vardı. Şeyi vardı, yumurtası. Onu da attım. Arkadaşlar yani attım değil de başkasının altına sürdüm. Yalnız bir tanesi de ezilmiş bir tarafı ama o çıkar mı çıkmaz mı onu da bilmiyorum. O da bunun altında. Şunun altında. Bunun altındaki yumurtaları da gümüş kuyruğun altına sürdüm. Arkadaşlar çünkü bunun beyi yani şu Şu arkadaşlar, bu sallabaş olmuş zamanında ama kendisinde biraz kalmış hastalık. Ben de yani bu hastalık 2 sene olmuş galiba geçeli. Çünkü arkadaş bize dedi ki abi dedi, bu dedi, bunlar da yumurta yapıyor, yavru da yapıyor dediler. Biz de aldık geldik. Şurada görüyorsun alt kısmında, yani şunun altında iki tane yavrumuz var şurada. Burada kalorifer yanıyor. Şamımızın altında arkadaşlar iki tane yumurtamız var. Yalnız şöyle bir bakalım isterseniz. Ana göğün akışının yavruları da çıkmış arkadaşlar. Ana isterseniz durun bir yakından bakalım. Bismillah. İşte görüyorsunuz. Müsevit yavrumuz burada annesiyle. Arkadaşlar. Yalnız bunun gözünde bir şey var. He. Şu yumurtada yatıyor şamımız. Yatsın bu. Arkadaşlar. Ondan sonra ana da bunlar yeni çıkmış. Bakın. Maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yeni çıkmış daha orada. Neyse onu fazla şey yapmayayım, ellemeyeyim. Altta ana bir tane çıkmış. Niye bunun bir tanesi çıkmış? Altında iki tane de yumurta vardı bunun. Bu birini çıkartmış. Yumurtanın biri yok. Arkadaşlar. Yumurtanın biri yok arkadaşlar. Bir tane çıkartmış bu. Olsun. Tamam sen ellemiyorum hadi. Arkadaşlar şuna ben bir hap vereyim. Arkadaşlar isterseniz. Ondan sonra bakarız. Evet arkadaşlar. Bu kuşumuzun gözü sulanmış. Gel bakayım şimdi. Arkadaşlar. Buna öbür gözüne bir bakalım. Bu gözün nasıl kuzum? Bu gözün iyi. Bu gözün niye böyle sulanmış senin ya? Senin bu gözün iltihaplanmış da ya. Aa, baksana. Hayır. Ya senin dün bir şey yoktu. Bugün niye böyle ya? Ha şu iki tane arkadaşlar, şimdi bu haftadan iki tane atıyoruz baştan. Ondan sonra günde bir tane. Gerçi bu küçük ama buna iki tane atarsak şey olur mu, zarar olur mu onu da bilmiyorum. Ben yine iki tane atayım ki hayvanımız şey yapmasın.
Söyleseniz. Ya kızım. Bunu da şöyle yapak. Atak ağzına. Hah. Lan ayakları da sakat. Ne diyor? Ulan zor yürüyor bu la. Vallahi zor yürüyorsun ha. Arkadaşlar bunu da yerine gene geri koyalım. Ha, anası burada. Anası bana çok kızıyor zaten. Bunu elime alıyorum diye. Ha, otur otur. Ha. Şimdi orada bir tane var yavru. Şurada var bir yavru. Arkadaşlar. Göğün akışının altında var bir yavru. 1, 2, 3. 2 de orada var. Bu içeride arkadaşlar 5 tane. Bu içeride 5 tane yavrumuz var arkadaşlar. Hayret, bu niye bir tane yavru çıkartmış ben anlamadım. Neyse olsun. Şimdi öbür kümesimize bir varalım. Oraya bir bakalım arkadaşlar. İsterseniz. Tabii şunun altındaki de bilmiyorum şu çıkar mı çıkmaz mı? Şimdi üstüne basıyor hayvan. Neyse olsun, böyle olsun. Öbür kümese bir gidelim isterseniz. Öbür kümese bir gidelim isterseniz, oraya öbür kümese bir bakalım. Orada içeride kaç tane var? Bak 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 bak. Yavrunun üstüne basıyor ya. Lan git şu yavrunun üzerinden ya. Çık lan. Evet. Öbür de yakında çıkar. Öbür yumurta da bugün yarın çıkar. Arkadaşlar. Gelin öbür şöyle bir bakalım. Karşı tarafa. Şu görüyorsunuz pencerede bak bir tane yavrumuz var. Parmağını kırmış. Arkadaşlar. Ayağını öyle sardım onun. Ne kadar tabii iyi olur onu da bildim yok. Öyle sardım onu. Bu da yeni çıkan yavrulardan bir tanesi. Evet görüyorsunuz şu iki tane müsevit yavrumuz var yine. Bunlar içeridekilerin büyük abileri. Tabii henüz uçmuyorlar bunlar. Arkadaşlar. Bu yine o müsevitlerle aynı yaşlılar. Bu da yeni büyüdü ama bu da uçmuyor. Başka kırmızı nakışlımız vardı. Yavrusu yumurtadan çıkmadan ölmüş arkadaşlar.
Hani bunları şimdi şu an dışarı çıkartmaya korkuyorum. Çünkü atmaca dolaşıyor dışarılarda. Şu yukarıda bir tane kara nakışlı yavrumuz var. Şurada. Gümüş kuyruğun yanında. Onu da onun altına sürmüştüm. O kara gümüş kuyruğu çıkarttılar. Onu da isterseniz bir kontrol etsek. Şimdi bunlar hepsi dışarı çıkar ya. Çıksalar mı acaba? Dışarıda güneş. Dışarıda güzel bir güneş var. Arkadaşlar bakın. Evet. Orada güneş var. Acaba atmaca dolaşıyor mu bilmiyorum ki yukarıda da. Gözükmüyor. Neyse o yavruya bir bakalım. Ha şu ispirimiz var. Görüyorsunuz. Ondan sonra gümüş kuyruk yavrularımız var. Şurada. Bayağı büyüdüler. Onlar da. Bak şurada da var. Aşağıda da bir tane var. Şunun altında şamı yavrusu var arkadaşlar. Ona bir bakalım isterseniz. Çık. Çıkın. Ha, çıksınlar. Şamı yavrusuna bir bakalım mı arkadaşlar? Ne kadar olmuş? Bakın maşallah. Ana kızım. Sen şöyle biraz şöyle dur da şuna bir bak. Oy. Ne yani şimdik? Hayret bir şey. Kaloriferimiz çalışıyor arkadaşlar. Sese bakın. Soğuk ya. Kızım şöyle bir bakayım ya. Hadi kuzum. Ben dövmeden ya bir bakayım bir nasıl olmuş. Büyüklüğüne bakacağız lan. Aman. Ha bakın. Burada. Bayağı büyümüş şamı yavrusu. Ana gel bakayım sen buraya lan. Gel. Gel kuzum gel gel. Aman ne kadar da kaçıyor buraya. Gel. Onun altında iki tane yumurta var arkadaşlar. İşte. Bakın bu da en son çıkan karaya. Yalnız arkadaşlar sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Bu kuşumuzun ayağını görüyorsunuz. Bakın. Bunu ne yapmam lazım arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazarsanız. Bunun tedavisini nasıl yapabiliriz? Bak şu ayağında da aynısı var. Görüyorsunuz. Burada. Hani ben bunu şimdi kesmedim. Yalnız ben anlamadım ya. Bu kuşun ayağında kıl da bak. Şey de var ya, tüy de var ya. Dur, dur lan. Allah Allah. Dur kuzum.
Bu da kara nakışlı yavrumuz. Gerçi bunun anası öbür tarafta. Arkadaşlar. Maşallah buna maşallah. Maşallah kuzuma maşallah. Nereye gidiyor nereye? Şunun ayağına bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Eğer bana yardımcı olmak istiyorsanız lütfen yorumlarda yazarsanız bunu nasıl yapacağımızı, nasıl tedavi edeceğimizi bana yardımcı olursanız çok çok sevinirim. Yalnız bunun ayağında kıl var abi, şey var, tüy var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın ben bunu yakından daha çekeyim bakın. Dur kızım. Bakın bunun ayaklarında tüy var. Bu nasıl bir şey böyle ya? Allah Allah. Bunun ayaklarında tüy var arkadaşlar. Neyse. Bunu alalım yerine koyalım tekrar. Yakından çekmişik ya. Uzaklaştıralım. Sakın atlama ha. Gel annem. Gel annem. Gel annem. Bunu yukarı koyayım. Abi bir elimde kamera, bir elimde şey. Hadi git. Heh. Hadi git. Hadi git ananın yanına. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyle bir yavrumuz. Evet arkadaşlar. Bugün de böyleydi videomuz. Dedim az bir şey sizlerle yavrularımızı paylaşayım dedim. Bir videomuzun sonuna daha geldik arkadaşlar. Videomuzu beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, daha halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.